Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz Serras Reborn kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hazel'a sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Hadi o zaman başlayalım. Birinci soru, Hazel'ı kaç yaşında aldın? Hazel'ı yanlış hatırlamıyorsam 4-5 yaşında aldım. İkinci soru, Hazel'ın kıyafetlerini nereden alıyorsun? Ben de bebeğimi oradan alacağım. Hazel'ın kıyafetleri çok güzel. Hazel'ın kıyafetlerini arkadaşlar tek bir mağazadan almıyorum. Ki zaten Hazel'ın kıyafet alışverişlerini genellikle anneannesi yapıyor. Bazen Breeze'den, Minco'dan, bazen de yürürken karşılaştığımız cadde arası mağazalardan da bakıyoruz. Yani tek bir yerden alışveriş yapmıyoruz dediğim gibi. Sorum garip ama Hazel'ı nereden aldın? Çok almak istiyorum bu bebekten. Ne olur söyle. Tabii ki söylerim ama yerini tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü 4-5 yaşındayken almıştım ben bu Hazel'ı. Ve ben Samsun'dan aldım Hazel'ı. Ben çok beğeniyordum orada. Rafta duruyormuş, oyuncakçıda rafta. Hep böyle gide gele istiyormuşum onu annemden. Annem de bana artık bir gün bu kadar ısrarlarıma dayanamayıp almış, bana sürpriz yapmış. Çok sevinmiştim gerçekten. Nerede yaşıyorsun? İstanbul'da yaşıyorum. Kaç yaşındasın? 13 yaşındayım. Hazel kaç aylık? Hazel 6 aylık. 6. ayına daha yeni girdi. Ve Hazel'ı ne zaman aldın? Dediğim gibi Hazel'ı ben küçükken aldım. Yani 4-5 yaşımdayken. Hazel kaç aylık? 6 aylık Hazel. Hazel'a sırf video çekerken bakıyorsun. Yoksa video çekmediğin günlerde de bakıyor musun? Hazel'ı ben çok seviyorum arkadaşlar. Yani gerçekten çok seviyorum. Bu yüzden de onu sadece video oyuncağı olarak görmüyorum. Bu yüzden de hem video dışında hem videoda bakıyorum. Yani bakmayı seviyorum açıkçası. Bebekleri de çok seviyorum ayrıca. Bu yüzden yani video dışında da bakıyorum Hazel'a, evet. Hazel'a kıyafet alırken kaç aylık alıyorsun? Hazel'a kıyafet alırken arkadaşlar 6 aylık değil yeni doğan alıyorum. Çünkü 6 aylıklar şöyle bakın. Şu an üstündeki Hazel'ın arkadaşlar 6 aylık kıyafeti ve şöyle şimdi. Bir dakika, Hazel'ı buradan çıkartayım. Ben kıvırmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Çünkü Hazel'a elbise gibi oluyor. Yani bu tulum veya işte zıbın her neyse çok elbise gibi oluyor arkadaşlar. Bu yüzden ben de hiç beğenmiyorum. Yani bakın şuna elbise gibi duruyor. Bunu 6 ay almıştım arkadaşlar ve hani duruşu bu şekilde oluyor. Ben de bu yüzden kıvırmak zorunda kalıyorum. Yani eğer kıvırmak istiyorsanız evet 6 aylık alabilirsiniz ama yeni doğan tercihiniz olsun bence.
Şöyle. Hazel kaç kilo ve kaç santimetre? Hazel 49 santimetre doğdu. Şu an 54 santimetre. Kilosu ise 3 kilo doğdu. Şu an 5,5 kilo. Kanal açma fikri nereden geldi? Ben yabancı YouTuber'ları çok takip ediyordum arkadaşlar. Bu yüzden de onlara hep özeniyordum böyle. Evde kendim Hazel'a bakıyordum. Ama video konusu hiç söz konusu bile değildi. Fakat sonrasında Mermaid TV diye bir kanal açtım. Çünkü ben deniz kızlarını da ayrıca çok seviyorum. Fakat daha sonrasında oraya Hazel'ın akşam rutinini atmıştım ve çok beğenildi. Ayrıca çok da izlenmiştim. 377 civarı bir izlenme vardı. İşte yorumlar vesaire beni mutlu etmişti. Ben de video çekme isteğim arttığı için videolarıma devam ettim çekmeye. Ve işte böyle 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 her gün video atmaya başladım. Video algoritmamı oluşturdum şu an, yani tam oturdu yerine. Ve yani seviyorum. Bu yüzden başladım. Bir fikir gelmedi aslında bir yerden. Hazel'la beraber dışarı çıkınca nasıl tepkiler alıyorsun? Dışarıdakiler bakıyor mu? Evet arkadaşlar, gerçekten bunu bizzat yaşamış biri olarak söylüyorum. Ben Hazel'ı parka çıkarttığım videomda gerçekten çok zor çekim yapmıştım. Çünkü gerçekten herkesin bakışları bana çevrilmişti parkta. Ve iki kişi çocuğunu sallamak için arkamda beni bekliyordu. Yani bu yüzden o bakışlara daha fazla maruz kalmamak için hani o kadar çok işte uzun bir video olmadı. Yani çok umduğumuzun dışında bir video oldu ama yine de beğenildi. O şekilde yani gerçekten dışarıdakiler bakıyor. Hazel'ı nasıl uyutuyorsun? Ben Hazel'ı genellikle gazını çıkarttıktan sonra uyutuyorum. Sütünü içiriyorum veya işte mamasını yediriyorum. Ve Hazel'ı kucağıma alıp onun sırtını yavaş şekilde vuruyorum ki gazının çıkması için. Zaten ondan sonrasında omzumda bir 5-10 dakika beklettiğimde Hazel çoktan uyuyakalmış oluyor. Bu yüzden pek sorun çekmiyorum. Sence erkek bebek mi bakmak daha güzel yoksa kız bebek mi? Yani arkadaşlar ayırt etmiyorum ama kız bebek, yani çünkü kız bebekleri daha çok seviyorum. Bunun bir açıklaması yok. Daha çok hoşuma gidiyorlar diyebilirim. İleride Hazel'a kardeş gelse Hazel'ın tepkisi ne olur? Hazel'ın kızacağını düşünüyorum. Çünkü yani şu an Hazel konuşamıyor ama toddler yani biraz daha büyüyünce işte 2,5-3 yaşına gelince artık bir şeylerin farkına varmaya başlayacak ve konuşmaya başlayacak. Bu yüzden tepkisinin biraz kızgınca olabileceğini düşünüyorum ama Hazel'a bir kardeş düşünmüyorum yani şu anda. Yani ileri zamanda bu platformda bir yer kazanırsam, yani bir yerim olursa ve bir sürü takipçim olursa Düşünürüm tabii ki o zaman ama şu an düşünmüyorum. Çünkü ben bu yola Hazel'la başladım ve Hazel'la devam ettirmek istiyorum. Bu yüzden dediğim gibi şu anda düşünmüyorum. Yabancı Reborns kanallarını takip ediyor musun? Ediyorsan hangilerini ediyorsun? Evet ediyorum. Zaten bunu söylemiştim. Julius Reborns 1. Ayrıca yeni keşfettiğim bir kanal daha var. O da Sophia's Reborns. O da gerçekten çok güzel videolar çekiyor. Kanallarına bakmanızı tavsiye ederim. Hazel kaç aylık ya da yaşında? Hazel 6 aylık. Onu nasıl aldın? Aldığında ilk ne hissettin? Hazel'ı annem bana hediye almıştı. Dediğim gibi hep orada görüyormuşum. Asılı duruyormuş. Hep istiyormuşum işte oradan geçerken vesaire. Ve artık annem de benim ısrarlarıma dayanamayıp almış bana o bebeği, sürpriz yapmış ve ben çok sevindim. Yani gerçekten o gün dünyaların benim olduğunu düşünmüştüm. Çünkü çok mutlu olmuştum. Hala o mutluluğu üzerime taşıyorum. Çünkü gerçekten Hazel çok güzel bir bebek. Ve son sorumuz da buydu arkadaşlar. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve eğer video fikirleriniz varsa aşağı yorum bırakmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar görüşürüz.